Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan TikTok takipçi sayısını nasıl artıracağınızı göstereceğim. Siz de TikTok takipçi sayısını artırmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Şimdi ilk olarak size siteyi tanıtayım arkadaşlar. Sitemizin ismi S M M takipçiniz nokta com. Hızlı üyelik bölümünden kolay bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz. Biz daha önceden e, kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye girdik arkadaşlar. Şimdi size sitedeki servisleri göstereyim. Instagram takipçi servisleri, beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, Twitter servisleri, YouTube servisleri, TikTok servisleri, Twitch servisleri ve daha birçok servis mevcut. Yani servislerin alta indirdiğinizde üyelere özel ücretsiz hizmetler mevcuttur. Buradan ücretsiz Instagram bot takipçi ve ücretsiz TikTok global video izlenme e, ücretsiz bir şekilde sipariş oluşturabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl e, kolay bir şekilde bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonuna basıyorsunuz. üçte güvenli ödeme P T R mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. üçte güvenli ödemedir. Şimdi size hangi servisi kullanacağınızı göstereceğim. Dünyanın en ucuz servis kategorisine geçiyorsunuz. İlk servisi bin adet takipçi sadece on üç liradan e, sipariş oluşturabilirsiniz. Şimdi bu servisi test etmeden önce size hesabımı göstereyim. Gördüğünüz gibi bin üç yüz elli yedi takipçimiz var. Şimdi sadece bir dakika içerisinde nasıl bin takipçi olduğumuzu göreceksiniz. İlk olarak kullan-, kullanıcı adını kopyalıyorsunuz. Link yazan yere kullanıcı adını veya profil linkini yapıştırıyorsunuz. Miktara da bin adet veya elli bin adet arasında bir sayı girebilirsiniz. Biz bin adet giriyoruz. Ve sipariş oluştur butonuna basıyoruz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Nasıl kontrol edeceğinizi göstereyim. Siparişimiz alındı, beklemede gördüğünüz gibi. Başlangıç sayısı bin üç yüz elli yedi. Bu arada sadece TikTok takipçi değil, beğeni izlenme siparişi de girebilirsiniz. Ee, şuradan yeni sipariş bölümüne geçiyoruz. Kategorinin bir alt servisinde de TikTok video izlenme ile TikTok global beğeni mevcuttur. Bunları da nasıl kullanacağınızı göstereceğim size şimdi. Şimdi video linkini kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi video linkini kopyalıyorsunuz. Bu sefer link yazan yere yapıştırıyorsunuz. bin adet sadece üç kuruştan sipariş oluşturabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yüz bin adet sadece üç lira. Biz yüz bin adet sipariş oluşturacağız şimdi arkadaşlar. Ve siparişi oluştur butonuna basıyoruz. Burada da siparişimiz alındı gördüğünüz gibi. İzlenme sayısını görüyorsunuz yirmi altı bin altı yüz. Birazdan yüz yirmi altı bin olacak. Takipçi ve izlenme artmaya başladı yavaş yavaş. Takipçi sayısı bin üç yüz yetmiş altı, izlenme de yirmi sekiz K oldu. F beş atalım.
Gördüğünüz gibi takipçi çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Ee, izlenmeye de yetmiş sekiz bin oldu. Çok hızlı bir şekilde sizi keşfete düşürür bu servisler. Bu arada e, beğeni için de e, aynı şekilde video linki gireceksiniz. Burada da beğeni girebilirsiniz. bin adeti sadece yedi liradır. Bu servisler dünyanın en ucuz servisleridir. Şimdi son kere bir F beş atalım arkadaşlar. Sonra size bitiş sayısını göstereceğim. İzlenme bitti arkadaşlar. Bitiş sayısına ulaştı. yirmi altı K'da yüz yirmi yedi bin oldu. Takipçiler de gelmeye devam ediyor. bin üç yüz doksan iki oldu. Bitiş sayısı iki bin üç yüz elli yedi. Birazdan tamamlanacaktır. Şimdi size bitiş sayısını göstereceğim. Takipçi sayısı bitiş sayısına ulaştı. iki bin dört yüz oldu. Fazladan takipçi geldi gördüğünüz gibi. Alabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik.